Tarihin tozlu sayfalarında bazen bir isim yankılanır. Öyle bir isim ki kimliği efsane ile gerçek arasında kalmıştır. Bugün size İskandinav mitolojisinin en gizemli savaşçılarından birini anlatacağım. Ivar the Boneless, Ragnar Lothbrok'un oğlu. Korkusuz bir savaşçı. Ama kemikleri olmayan bir adam olabilir mi? Gerçek kimdi bu adam? Hikayenin peşine düşüyoruz. Rivayete göre Ivar doğduğunda kemikleri yoktu. Ne sert bir kemik, ne dayanıklı bir iskelet, sadece yumuşak bir beden. Annesi Aslaug kehanet sahibiydi. Ve Ragnar'a demişti, "Bana üç gün dokunma, yoksa doğacak çocuğumuz lanetli olur." Ama Ragnar bu uyarıya kulak asmadı. Ve işte Ivar lanetli doğdu. Peki kemiksiz biri nasıl savaşırdı? Ivar'ın vücudu yumuşak ama zekası çelik gibiydi. Strateji ustasıydı. Savaşı kılıçla değil akılla kazanırdı. Hatta onun düşmanları şöyle derdi: Ivar dövüşmez ama savaşı kazanır. Onun kurduğu tuzaklardan çok az kişi sağ çıkabildi. sekiz yüz yetmiş beş yılında İngiltere'ye dev bir Viking ordusu indi. Büyük Hevengi ordusu. Başlarında Ivar the Boneless vardı. Ama bu sadece bir fetih seferi değildi. Bu bir intikam seferiydi. Çünkü Ragnar Lothbrok İngilizler tarafından ölüm çukuruna atılmıştı. Ivar babasının öcünü almaya yemin etmişti. Ve Kral Ella yakalandı. Ivar, babasını öldüren bu adam için en korkunç cezayı seçti. Kan kartalı. Bir insanın sırtı yarılarak kaburgaları dışarı çekilir, akciğerleri kartal kanadı gibi açılır ve kurban göz göre göre can verir. Ivar öcünü almıştı. Ama içinde bir boşluk vardı. Çünkü intikam onu tamamlamamıştı. Peki Ivar the Boneless gerçekten yaşadı mı? Yoksa sadece Vikinglerin anlattığı bir korku masalı mıydı? Kimileri onun çocuk felci geçirdiğini, kimileri ise doğaüstü bir varlık olduğunu söylüyor. Ama kesin olan tek şey şu: Ivar the Boneless, tarih ile mitolojinin kesişiminde duran unutulmaz bir isimdi. Bu efsanenin ardında daha ne sırlar yatıyor? Bir sonraki videoda belki de Ivar'ın kardeşlerini anlatırız veya Viking tanrılarının gerçeklerini. Kanala abone ol, unutulmuş efsaneleri birlikte ortaya çıkaralım. Benimle kal, tarihin gölgelerinde görüşmek üzere.